Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Saat 8.30. Geldim, çayımı içiyorum. Biraz oturacağım. Ondan sonra idmana gideceğim. Arkadaşlar videoyu izlemeye başladıysanız lütfen bir beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Kanalımda takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Birazdan şunu içeceğim hatta. Bakın. Şöyle göstereyim. SSN Nutrition'ın çok güzel ürünlerinden bir tanesi. Lcarnatine arkadaşlar. Çok da güzel. Aroması vesaire inanılmaz güzel. Ben bunu şat olarak içiyorum, kullanıyorum. Hatta bunun büyük ölçekli olanı da var. Onu normal döküyorsunuz. İçinde ufak bir bardağı var böyle. CC'lik. Onun içinden döküyorsunuz ama ben bunu tercih ediyorum. Bu daha çok hoşuma gidiyor. Daha kullanışlı gibi geliyor. İdman öncesi yarım saat önce veyahut da kardiyo öncesi yarım saat önce kullanabilirsiniz. Ben günde 2 tane kullanıyorum. Hem idman öncesi hem kardiyo öncesi. Diyetteyim zaten. Size de tavsiye ederim bu arada. Gidin SSN Nutrition'ın sayfasından bir bakın, inceleyin. Aklınıza yatarsa satın alın. Hatta satın almak istiyorsanız arkadaşlar Can8 kodu var. Can8 koduyla indirimli olarak da alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet. Bu açıklamayı yaptıktan sonra gündelik biliyorsunuz Meral Akşener tekrardan geri döndü. Şimdi diyeceksiniz hocam kanal tam siyasete döndü falan. Hayır, alakası yok. Gündelik esasında sohbet muhabbet ediyoruz sizden. Size içimi döküyorum esasında. Çünkü hepimizi ilgilendiren bir konu bu, değil mi? Yani bunun spor eğitmenliğiyle veya başka bir şeyle pek bir alakası yok. Bu tamamıyla bu ülkede yaşayan, bu ülke sınırları içerisinde yaşayan herkesi ilgilendiren bir konu. Hepimizi ilgilendiren bir konu. Şimdi bazıları, bazı dallamalar yazıyor. Ya hocam ya niye siyaset konuşuyorsun? Ulan gündem bu. Bundan yatıp kalkıyoruz. Hayatımız buna bağlı değil mi? Senin hayatın buna bağlı değil mi? Şimdi oraya gelecek olan kişi senin hayatını niye içine edecek? Ya daha da güzelleştirecek. Ya da olduğun yerde saymanı sağlayacak yani, değil mi? Hep beraber izliyoruz. Bakıyoruz ne oluyor, ne bitiyor. Aynı zamanda diğer konumuz ne? Depremzedeler. Ciddi bir afet yaşandı. Ciddi sıkıntılar. 11 il çöktü. Hem maddi hem manevi. Göç var. Ha bunlar bizim gündemimiz. Yani bunlar bizim gündemimiz değil mi? Senin benim gündemim yani. Sadece bunlar bu ülkeyi yöneten insanları ilgilendirmiyor. İçindeki devleti oluşturan toplumu da ilgilendiriyor, değil mi? Onun için ben de bununla alakalı 20 gündür filan <laughs> oldukça içerik ürettim. Yağmacılarla alakalı içerik ürettim. Öğretmenlerle <laughs> alakalı içerik ürettim. Ürettik de ürettik işte. Şimdi de Cumhurbaşkanı'nın çok enteresan açıklamaları var. Altılı Masa'nın ciddi olarak açıklamaları var. Açıkçası ben merakla bekliyorum ne olacağını gerçekten. Yalnız burada çok sıkıntı duyduğum bir konu var. Ya Meral Akşener o kadar <laughs> laf söyledi, tükürdüğünü bildiğin yaladı. Ne kadar saçma bir iş ki maalesef Türkiye'deki siyaset Kusura bakmayın. Uykumu getiriyor artık. Çünkü rezillik diz boyu yani. O kadar laf söylediniz, o kadar laf attınız. Abi her türlü suçlamayı yaptı yani Meral Akşener, Kılıçdaroğlu ve CHP için ve masada oturanlar için, değil mi? Ama demek ki öyle değilmiş. Çok enteresan gerçekten. Bu insanlar nasıl ülke yönetecekler çok merak ediyorum. Herkes değişik istiyor tabii, o apayrı bir konu. Açıkçası burada beni tek ilgilendiren şey ne biliyor musunuz? Başından beri onu söylüyorum. Bazılarınız işte bana AK Parti yakıştırması yapıyorsunuz. İşte Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorsun, Recep Tayyip Erdoğan'ı övüyorsun. Hayır arkadaşlar. Hayır yani. Sadece adamın şu deprem konusu hakkında, kentsel dönüşümle alakalı söylediklerini peş peşe yediremediğim için size göstermek istedim. Çünkü neden? Adam götünü yırtmış yani. Adam maalesef bildiğim böyle yırtınmış, yalvarmış yani.
Dönüşüm, değişim projelerimizde ne olur bize destek olun. İstiyorum ki canımız yanmadan bunları yapalım.
Kentsel dönüşüm, değişimle hep beraber bir dayanışma içerisinde olup buralara şöyle pırıl pırıl dört dörtlük binaları hemen süratle yapalım.
İnşallah Cumhurbaşkanı.
Ne olur diyorum, bize yardımcı olun. Bak, kiranızı, her şeyinizi veriyoruz, vereceğiz. Yeter ki bu evler boşalsın, biz de oraları yıkalım ve gönüllülük esasına dayalı olarak yeni konutları yapıp o sağlam konutlara halkımızı taşıyalım. Allah göstermesin, yarın bir gün buralarda bir deprem olursa ve bu depremden sonra hazmedemeyeceğimiz neticeler olursa ne yaparız o zaman? Kime ah edersiniz? Gene bana ah edersiniz.
Hükümetin tüm uyarılarına rağmen 279 riskli alanın 81'i 800'ün üzerinde davaya konu edildi. 181 kentsel dönüşüm alanından 34'ü 46 davayla engellendi.
Belli alanlarda bağırdık, durdurmaya çalıştık. Faydamız olamadı ama durdurma konusunda faydamız oldu. Yani gürültü çıkarma konusunda.
Bunu devlete nasıl mal ediyorsunuz? O zaman Büyükşehir bıraksın, açık söylüyorum. Biz bunu devletle çözmeye çalışalım.
Çözün, devletle
Onu söylüyorum. Ama tapularımız burada. 9 yıldır Büyükşehir'de.
Burada bir metre toprağınızı, bir tek tuğlanızı vermeyin.
Kentsel dönüşüm bir yıldır Burdur'da uygulanamadı ve uygulatmayacağız.
Kentsel dönüşüm ifadesini duyuyorum ve bu beni çok irite ediyor.
Biz biliyoruz ki siz bu evleri belki de 20-30 yıl çalışarak aldınız ve bunu çocuklarınıza miras bırakacaksınız. Biz bu mirasın heba olması
Şu evleri verin, yapalım, yıkalım, yapalım, yenisinde oturun demiş yani.
Şimdi muhalefet diyor aynısını. Adamlar proje üretiyor. Kentsel dönüşüm yapacağız diyorlar. Çok enteresan, gerçekten komik yani. Harbiden komik. Ya biz ne yapıyoruz? İşimize gücümüze bakıyoruz işte. Gidiyoruz, sporumuzu yapıyoruz. Online derslerimizle ilgileniyoruz. Öğrencilerimle ilgileniyorum. Ticaretimizle ilgileniyoruz. Hayatımıza bakıyoruz. Çocuklarımla ilgileniyorum. Kendi yaşantımla ilgileniyorum. Kendi spor hayatımla ilgileniyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bitirdik. Hadi bakalım, tembellik yapmayın. Hedefinizden şaşmayın, olur mu? Hadi bakalım, herkese güzel bir gece diliyorum. Vesaire. Yani havada gerçekten bugün inanılmaz güzel. Ama ne olacağı hiç belli olmaz. Çok enteresan bir hava var yani. Yani şu ay enteresan bir hava var. Vay be. Meral Akşener geri vites taktı. Herkesi şoka uğrattı. Herkes şok oldu. Ki ben de dahil. Bu saatten sonra geri dönülmez diyordum yani. Abi öyle bir U dönüşü yaptık kadın yani. Herkesin ağzını açık bıraktı. Hatta şey demiş, bugün açıklama yapmış Kılıçdaroğlu. Meral Hanım o. İşte MHP'lik tarafı kabarırsa elini yumruğunu vurur masaya demiş böyle. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Hakkımızda hayırlısı diyorum arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Hakkımızda hayırlısı yani. Hepimiz için. Bütün bu ülkemizde yaşayanlar için. Dini mezhebi ne olursa olsun. Gerçekten hiç önemli değil. Hepimiz için ne güzel olacaksa, ne iyi olacaksa olsun diyorum. Tek temennim, tek isteğim. Yapılan şeyler yıkılmasın.
Erdoğan'ı gönderiyoruz. Suriye'de, Kuzey Irak'ta Kürt devleti kurulur mu? Kurulur. Erdoğan'ı gönderdik. Bu şerefsiz adi köpek FETÖ'cüler dışarı çıkar mı? Çıkar. Kim çıkartır? Bunlar çıkartır. Ayasofya kapanır mı? Kapanır. Kim kapatır? Bunlar kapatır. Doğru mu? Doğru. Kardeşim, yapılan İHA'lar, SİHA'lar, bu kadar savunma sanayine yapılan yatırım sekteye uğrar mı? Uğrar. Biz Erdoğan'ı değil vatanı savunuyoruz. Bak.
Yapılan şeyler geriye alınmasın. Tek isteğim bu. Ama parlamenter sistemi abi çok canımı sıkıyor. Sizin sıkmıyor mu arkadaşlar ya?
Hangi konularda anlaşabiliyorsunuz mesela?
Anayasa teklifi açıklandı.
Rica edeceğim, güçlendirilmiş parlamenter sistem demeyin. İcra konusunda diyorum, ne yapacaksınız?
İcra konusunda ne yapacağız? Bir kere devlet sisteminde liyakat esas olacak.
Dursun Bey, ne demek istediğinizi anlıyorum. İşte liyakat gelecek, demokrasi gelecek, hukuk gelecek. Bunların hepsi tamam. Bunlar ama bunlar izafi söylemler. Karşı çıktığınız Kuzey Marmara Otoyolu bugünkü altılı masanın denklemi içerisinde yapılamıyor. Çünkü şöyle bir sisteminiz var bildiğim kadarıyla. Bir kişi dahi, bir parti dahi veto ederse o karar geçmiyor. Mutlak bir şekilde oy birliği sağlanması gerekiyor. Bu otoyolu yapılmadığı zaman Sayın Akşener, Sayın İmamoğlu'nun Saraçhane mitingine gelmek için hangi yolu kullanacaktı? Kendisi biliyorsunuz Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullanarak geldi. Osman Gazi Köprüsü yapılamayacaktı. Siz İzmir'e Sayın Genel Başkanınız Kılıçdaroğlu acil bir iş olduğu zaman biz İzmir depreminde 3,5 saatte buradan İstanbul'dan gidebildik. Hangi otoyoldan gidebilecektiniz? Ordu mitinginize gittiniz, karşı çıktığınız havalimanına indiniz. Yüksek hızlı tren, Maltepe'deki mitinginiz için Ankara Teşkilatınız yüksek hızlı trenin hangi hattını kullanıp da gelecekti?
Programına başladık.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanınız, Allah şifa versin kendisine, pandemi döneminde karşı çıktığınız şehir hastanelerinin hangisi yapılacaktı da şehir hastanesinin tedavi görecekti? Bu ortak konsorsiyum kurduğunuz bu sistem içerisinde çok büyük bir kilit var. Çünkü şunu söylüyorsunuz, mutabakat yoksa karar da yok.
Ciddi söylüyorum yani parlamenter sistemi şimdi nasıl olacak? Ya ben 90'ları yaşadım arkadaşlar. Siz şimdi konuşuyorsunuz bazılarınız o zaman 90'ları yaşadım da biz yaşamadık filan. <laughs> Yaşayacaksınız, göreceksiniz. Ya arkadaşlar düşünün, bir olay var ortada. Ya şunu yapmak istiyorsun bak mesela şunu, şu lekarnetini şöyle göstereyim. Hatta şöyle göstereyim, odaklasın. Heh. Şunu yapmak istiyorsun ya. Yapmak istiyorsun yani, anladın mı? Ya da şunu yapmak istiyorsun yani, düşün. Şunu yapmak istiyorsun değil mi? Yapmak istiyorsun bunu. Onu yapmak istiyorsun. 6 kişi oturdun, yapmak istiyorsun. Evet. Çok güzel. İşte aralarından bir kişi bile dese ki ya ben bunu istemiyorum kardeş, benim kafama yatmıyor dediği anda o olmayacak. Bir otoyol yapmak isteyeceksin, yapamayacaksın. Bir bina yapmak isteyeceksin, yapamayacaksın. O deprem bölgesinde bir hamle yapmak isteyeceksin. Maalesef ki herkesin onayını alman gerekecek. Herkesin onayı olduğu takdirde o işi yapabileceksin. Ya birisi dedi ki ya benim kafama yatmadı güzel kardeşim ya. Ha işte orada ne olacak biliyor musun? Çıkar ilişkileri girecek. Nasıl mı çıkar ilişkileri girecek? Abi bomba işte orası. Diyecek ki ya ben buna böyle onay verirsem sen de şunu onay vereceksin o zaman diyecek. O zaman pazarlığa oturacak. İşte o pazarlık sıkıntı. Çünkü o pazarlığa oturduktan sonra o pazarlık çok uzun sürecek. Gerçekten çok uzun sürecek. İşin içinden çıkılmayacak hale gelecek yani. Gerçekten işin içinden çıkılmayacak hale gelecek. Saçma sapan bir noktaya gelecek iş yani. <laughs> Tabii siz bunları yaşamadınız. Yaşamadığınız için bilmiyorsunuz. Ama göreceksiniz. Allah göstermesin diyorum ben ama. Ya keşke iyi bir aday olsa ya. Ya şu başkanlık sistemini Takır takır yani arkadaşlar tasvip etmesiniz de ya bu eski sisteme, eski düzene geçildiği zaman abi çok büyük sıkıntılar olacak ya. Çok büyük sıkıntılar olacak. Hatta <laughs> ya düşünsene deprem alanını mesela Erdoğan diyor ya şimdi Cumhurbaşkanımız. İşte bir yıl içerisinde bir yıl sonuna kadar bitirmek istiyoruz. Yani 365 gün sonra bitecek diyor mesela. Bitmesini umut ediyoruz diyor yani. Elimizden geleni yapacağız diyor herif. Abi bak bunu diyor. Senin bunu diyebilmen için eski sisteme döndüğün zaman tamam mı? Herkesin onay çıkması lazım. O onay çıkana kadar içeride ticaret dönecek. Tamam ben bunu onay veririm ama sen de bunu onay vereceğim. Bak ben bunu onay veririm ama ben de şu işim görülsün. Ya ben de bunu istiyorum ama siz de bunu onay verin o zamana dönecek iş. Ama siz bunları <laughs> yaşamadığınız için gerçekten bilmiyorsunuz. Allah'ım lütfen ya. Gerçekten. Yoksa takır takır böyle yapılmaz iş.
Ama bakın buradan iddia ediyorum, Sayın Erdoğan onu açamaz.
Öbürü de çıkmış. Erdoğan Ayasofya'yı açamaz. Ya açtı. Ne yapacaksın şimdi? Meral Hanım bizi gayet iyi tanır.
60 bin kişilik cami. Bir kere doldursunlar ellerini öperim. Bir kere.
Öbürü oraya 60 bin kişi gelirse diyor bir kere doldursunlar elini öperim. Biz öyle herkese el öptürmeyiz. Biz öyle herkese el öptürmeyiz.
Otomobil üreteceğiz diyorlar. Nerede kaldı? Bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede?
Nerede diyor? Bay Kemal, lütfeder de Gemlik'e gidersen sana rehberlik edecek kişileri de görevlendirebiliriz. Ama Sanayi ve Teknoloji Bakanımı da göndermem lazım. Fakat ondan da çok korkuyorum.
Yani böyle çok aşırı bir şey gerektiren bir şey değil. Tabii ki komplike, basit bir şey değil ama bunun tasarımı falan yani şu anki ekiple vesaire olacak şey değil. Zaten bu uçak da görüyorsunuz şeylerin üstünde bu maket. Yani bunu saçlar işte tahtadan şundan bundan yapmışlar veya karbondan boyatmışlar üstüne. Tamam, bu bir başlangıçtır.
Maket mi bu? Dur bir dakika, bir dakika İsa Bey.
Ama abartmanın şu anki haliyle abartmanın anlamı da yok.
Bu maket mi?
Milleti kandırmanın anlamı yok.
Bu maket mi İsa Bey? Gövde.
Abi onun altında o tekerler var. Görüyor musunuz? O şeyler var. Saçlar var. Orada 40'a 40, 60'a 60 profil kullanmış ya. <laughs> Uçağı atar mı o ya?
Başarılı bir şekilde ilk otomatik taksi ve koşu testini Kızılelma başarıyla tamamladı.
Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, taksi ve koşu testini başarıyla tamamladı.
Merhaba. Belki de CES'te çektiğim ve Amerika'dan herkese merhaba. Belki de CES'te çektiğim ve en çok gurur duyduğum, mutlu olduğum video bu.
Çünkü hani diyorsunuz ya bazılarınız, ya işleri bu değil mi yapacaklar? İşleri bu yapacaklar ama işte Recep Tayyip Erdoğan gelene kadar yapılmadı bunların hiçbiri. Yapılmadı yani. İşte benim yaşantım yapılmamasıyla bu noktaya kadar geldi ve görüyorum şu anda yapılıyor çünkü yani her söylenen tıkır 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 yapılıyor. Hepsi yapılıyor. Ama diğer tarafa baktığın zaman herkesin mutabık kalması lazım. Herkesin onay vermesi lazım ki o iş yapılabilsin. Ama işte orada çıkar çatışmaları girecek devreye. Yani ticaret <laughs> girecek devreye. Kimse seni beni umursamayacak yani. <laughs> İşin öyle bir sıkıntısı var. Ya şimdi spor spor tamam, spor konuşalım, spor konuşalım da arkadaşlar yani. Spor konuşalım da ben de istiyorum spor konuşmak. Ama şöyle bir gündemde, böyle sıkıntılı bir gündemde. Bak bugün ben bir tane hikaye attım. Sucuğun kilosunu gösterdim. Gittik aldık sucuğu. Evet. 430 lira arkadaşlar. 438 lira daha doğrusu. 438 lira, 436 lira mı ne? Fark etmez abi, 500 lira olsun yani. Sonuçta çoluk çocuk var evde, istiyor yani. Gidiyorsun alıyorsun. Yapacak bir şey var mı? Yok. Bir baba olarak görevimiz bizim onların isteklerini gerçekleştirmek, o dolabı doldurmak. Siz de ileride inşallah ev bark sahibi olduğunuz zaman, bir yuva sahibi olduğunuz zaman, çoluk çocuk sahibi olduğunuz zaman yapacağınız şey bu. Mümkün olduğu kadar, elinizden geldiği kadar iyi besinlerle evinizi, dolabını doldurmaya çalışacaksınız. İyi besinlerle çoluğunuzu çocuğunuzu beslemeye çalışacaksınız. Karınlarını doyurmaya çalışacaksınız. Yani tabii ki yoksa yapacak bir şey yok, apayrı bir konu. O zaman almayacaksın zaten. Ona göre bir yön çizeceksin. Ama gidip de dandik, boktan boktan sucuk adı altında o <laughs> sucuk değil onlar zaten. Ona baharat diye yani baharat ve yağ ve kemik onlar. Onları sakın yedirmeyin çocuklarınıza arkadaşlar. Büyük sıkıntı yani. Ya düşün bir sucuğun kilosu işte 430 küsür lira olur arkadaşlar. Pastırmanın kilosu aldık biraz evvel işte. Baktığın zaman kilosu şu anda 500 kaç para? 510, 516 lira mı öyle bir şey oluyor. Düşün yani. Böyle bir dönemde yaşıyoruz. Ve maalesef ki Türkiye'nin risk prim cetveline bakıldığı zaman düşüyor diyorlar. Bu düşmüş hali. Çıksa ne olacak acaba çok merak ediyorum. Herhalde 1000 liraya falan alacağız sucuğu. Kilosunu 500 liraya gidip bir kangal sucuk alacağız böyle. Onu da görürüz. Sıkıntı yok. Bu ülkede ben neler görmedim bu zamana kadar. İnsanlar diyor işte dolar çıktı çıktı diyorlar. Lan benim çocukluğumda da çıkıyordu, şimdi de çıkıyor. Sanki bizim gençliğimizde çıkmadı dolar hiç yukarı. Hiç tavan yapmadı yani. Hiç krizi görmedik biz. Ulan İmar Bankası zedelerinden birisiyiz biz yani. Ailecek baktığınızda. Nelerimiz gitmedi yani. Ah be abi. Ah be abi. Hiç ettiler paralarımızı. Yıllarca ödediler.
Ah be abi. 2001 krizi, 99 krizi. <laughs> Ülke nereden nereye geldi ama bazıları şey diyor işte 50 yıl geriye gittik biz bu adamla. Ulan ne 50 yıl geriye gittin? 50 yıl geriye gitmeyi inşallah tatmayız ya. Benim inşallah aklımda gördüğüm, hayal ettiğim, umduğum gibi olmaz hiçbir şey. Yoksa gerçekten çok pis çükü tutarız arkadaşlar. Emin olun yani. Çok pis çükü tutarız yani. Çok korkuyorum, çok endişeliyim bu konuda. Daha doğrusu şundan endişeliyim. Gelecek için endişeliyim. Kendi adıma değil, çocuklarım adına endişeliyim. Hadi biz bir şekilde desteğimizi vereceğiz çoluğumuza, çocuğumuza. Anlatabiliyor muyum etrafımıza? Hadi onlar bizim gücümüzle, anaların babalarının gücüyle belli bir noktaya kadar gelecekler. Ama ondan sonrası çok önemli değil mi? Kendilerini kalkındırmaları çok önemli. Allah göstermesin. Şu anda masa başında oturan, Google'da böyle eğlenen, YouTube videoları çekmeye çalışan, sosyal medyada hayatını eğlendiren, toz pembe gününü gün eden gençler var yani. 90'ların yani onda ikisini, onda üçünü görecek olursanız eğer, görürüm hepinizin o güzel poposunu diyorum da işte görmeyin yani. Ben açıkçası görmek istemiyorum. Umarım öyle bir dünya olmaz yani. Gerçekten umut ediyorum öyle bir dünya olmaz. Yoksa gerçekten çok büyük sıkıntı yaşarız. Gerçek anlamda büyük sıkıntı yaşarız. Ben bu arada şunu içeceğim birazdan arkadaşlar. Hatta sizin karşınızda da şöyle açayım. Ay. Şöyle yapayım. Evet, hatta ben bunun biraz değerini arttırmak için ne yapıyorum arkadaşlar? Ama denemeyin, gözünüzü seveyim, yapmayın yani öyle şeyler. Ben buradan alıyorum bir tane ampul. İsim vermeyeceğim. Bilenler biliyordur zaten. Şöyle bir ampul. Bunu şöyle yapıyorum. Sonra alıyorum bunu böyle kırıyorum arkadaşlar. Tabii siz görmüyorsunuz şu anda kırdığımı. Duyar mısınız onu da bilmiyorum. Evet. Bunun kafasını kırdıktan sonra şöyle arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle evet. Kafasını kırdıktan sonra bunun böyle. Bunun içine döküyorum. Şu şekilde. Kamera sallanıyor mu bilmiyorum ama inşallah sallanmıyordur fazla. Evet. Sonra bunu alıyorum arkadaşlar. Fondip yapıyorum.
Sonra bu elimdeki ampul parçalarını bunun içine atıyorum ki kediler, köpekler, dışarıda sokakta yaşayan hayvanlar onu çöpten bu ampulleri ağzına atıp kemirmeye kalkmasınlar. Allah korusun. Çok büyük zarar veriyor, hayati önem taşıyor. Özellikle hayvanlar için arkadaşlar, sokak hayvanlar için. Onun için böyle kapatıyorum. Görmüş olduğunuz üzere içinde kalıyor. Sonra bunu çöpe atıyorum bu şekilde. Bu sayede kendi mental hafızamla, gücümle, yetimle hayvanları bir şekilde bu şekilde korumaya çalışıyorum. Yani durum bundan ibaret. Evet arkadaşlar, benim biraz dertleşmek istedim. Biraz sohbet ettik. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.